Pratik Lezzetler kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kür tarifim var. Bugün cilt beyazlatma kürü yapıyoruz. Bu kürü vücudunuzun her yerinde kullanabilirsiniz. Cildinizi gerçekten ilk kullanımda bile en az bir ton açıyor. Hem de iki adet malzemeyle. Öncelikle bir adet orta boy e, kabuklarını soyduğum patatesim var. Patatesi rendeleyeceğim. Rendenin ince yerini kullanarak patatesimi güzelce rendeliyorum. Evet, bu şekilde patatesi güzelce rendeledim rendenin ince kısmıyla. Şimdi patatesin suyunu sıkıyorum elimle. Bu şekilde. Evet, ayrı bir tabağa şimdi e, kalan posasını süzeceğim. Bu şekilde önce bir e, karıştırıyorum. Evet, patatesin nişastası e, altına birikmesi için beş dakika kadar bekledim. Şimdi üzerine cilt beyazlatmada en etkili olan bir diğer yöntem, e, bir diğer malzeme de e, pirinç unu olduğu için pirinç unu ekliyorum. Toplamda üç buçuk yemek kaşığı kadar pirinç unu ilave ettim. Macun kıvamına gelene kadar ilave etmeye devam ediyorum. Bu şekilde karıştırıyorum. Bu şekilde toplam üç buçuk yemek kaşığı ilave etmiş oldum. Güzelce karıştırıyorum. Biraz daha ilave ettim. Evet, bu şekilde kıvamı böyle. Evet, şimdi elimin altına bir tabak koydum akmaması, bulaşmaması için. Ee, ben fırça yardımıyla sürüyorum. Siz elinizle de sürebilirsiniz. Maskeyi elimin her yerine gelecek şekilde sürüyorum güzelce.
Ben şu an size göstermek için elimde uyguluyorum. Siz koltuk altınıza, kolunuza, bacağınıza, yüzünüze, istediğiniz her yere kullanabilirsiniz. İçinde za-, e, vücuda zararlı hiçbir malzeme yok. Sadece pirinç unu ve patatesten oluşuyor. Bunu haftada üç veya dört kez uygulayabilirsiniz. Hassas ciltliler de rahatlıkla uygulayabilirler. Bu şekilde elimin her yerine sürüyorum. Bu arada tariflerimden, e, haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda video beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bu şekilde elimin her yerine sürüyorum. Evet, on beş dakika bekledim. Şimdi elimi yıkayıp geliyorum. Evet, ellerimi yıkadım. Sağ elime uygulamıştım. E, evet, sağ elimin rengi sol elime göre bir ton daha açıldı. Bu kür ilk kullanımda bile etkisini gerçekten gösteriyor. Yumuşacık elleriniz, vücudunuz oluyor bu kürü denedikten sonra. Bir de elime nemlendirici krem sürüp daha da güzelleştiriyorum. Bu şekilde nemlendirici kullanmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.